Ya tam böyle ciddi kalabalık bir ortam oluyor. Bir tartışma çıkıyor. İşte bana bir gülme geliyor. Ciddi olamıyorum. O an istemsiz hayvan gibi gülesim geliyor.
Karşımdaki insanla ciddi bir şey konuşacağım. Alıyor beni bir gülmek.
Ben biraz psikopatım, o yüzden her yerde gülüyorum. O yüzden bunu kısıtlayamam yani. Böyle durup böyle salak salak böyle gülesim <laughs> falan geliyor. Neyse, yeter bu kadar.
Berna, ya sana çok uzun zamandır bir şey söylemek istiyorum ama artık söyleyeceğim, vakti geldi. Ben
Ben hayatımda hiçbir zaman ciddi olamadım. Arkadaşımın dedesi öldü ve cidden dedesini çok seviyordu. Hani onun kötü olduğunu görüp yanına gittik. Cenaze namazına biz de gittik. Ama <laughs> cenaze namazı kılarken bir tane amcanın ayağından böyle osuruk sesi çıktı. Ben aniden kahkaha attım. Yemin ederim beni cenazede döveceklerdi.
Hepimiz arkadaşlarımızla namaza gitmişizdir ama arkadaşlarımızla gittiğimiz ilk namazın hepimizde ayrı bir yeri vardır. Çünkü tam namaza başlayacaksın, tam namaza duracaksın. Öyle bir gülme geliyor ki o an anlıyorsun, orada aynı safta bulunmaman gerekiyor onlarla.
Tam böyle arkadaşımın bir yanlışını gördüm, ona onu söyleyeceğim. Nerede yanlış yaptığını dile getireceğim. Bir gülme geliyor arkadaş. Çünkü o kadar salakça bir yanlış yapmış ki. Ona onu söyledikten sonra beraber kahkaha atıyoruz.
Abi hele şu söze hiçbir şekilde katılmıyorum. Tam aşık olacağım. Bir gülme geliyor, sorma gitsin. Yani şahsen aşık olurken gülen birisini hiç görmedim. Ve de duymadım. Kendime de böyle bir şey olmadı. <laughs> Ne oldu lan? Aşık oldu. <laughs>
Abi belediye başkanından kupa alacağım. Hani kendi adıma değil takımım adına alacağım kupayı. Adam o kadar ciddi konuşuyor ki hani kıytırıktan bir kupa o kadar ciddi konuşuyor ki tam alacağım kupayı bir gülme geliyor.
Tam böyle birine onu sevdiğini söyleyeceksin. Ona açılacaksın, böyle bir gülme geliyor. O gülmenin sebebi geçmişte yaşadığın acıları. O acılara kapılmış olan senin düştüğün durumun başkaları tarafından görülen komikliğinin gülme sesi. Yani şöyle oluyorsun, senden hoş, senden hoştu lan buradan falan böyle.
O boşluğu çok doğru bir şekilde doldurayım mı? Aydınladım. <laughs> Bak gülme geldi.
Tam böyle saçma sapan boş bir insanla karşı karşıya. Söyleyeceklerini merakla bekliyorum. Ciddi olmaya çalışıyorum karşısında onu dinlediğimi anlasın ya da düşünsün diye. Ve konuşmaya başlayınca o bir gülme geliyor böyle. Garip bir şekilde. Bir de böyle birinden azar işitirken. Babamdan falan. Gülüyorum. Saçma sapan güleceğim, ağlıyorum.
Moruk alıyorum birini karşıma, yaşamış yani herif. Derininden yaşamış. Anlatıyor da anlatıyor. Anlattıkça benim dinleyesim geliyor falan. Tam şu kravatı böyle sonuna kadar çekip hayatı ciddiye alacak kıvama geleceğim. Bana bir gülme geliyor arkadaş. Anlamıyorum ya, ben de böyle bir insanım.
Tam böyle nevaleyi harbiden böyle ince uzun güzel böyle sarmış. Yani ucuna kadar gelmişim, böyle sadece kıvıracağım. Pat biri bir şey diyor, bir şey oluyor. Bana bir gülme tutuyor mu amına koyayım? Amına koyayım nevale dökülüyor. Böyle içmeden uçuyoruz yani. Büyük ihtimal o yüzden oluyor.
Tam böyle güzel bir şey anlatacağım adama. Bir gülme geliyor. Söyleyemiyorum. <laughs> Baksana şuna. Oğlum nasıl anlatayım bu adama? Baksana şuna. Baksana şuna. Çıktı git. Amına koyayım. Git abi kendini düzelt biraz. Kendine çeki düzen ver.